Birincisi burada önümüzdeki dönem en dikkat etmemiz gereken şey sevgili Saadet, iki nokta var. Birincisi bu pandeminin ya da bu salgın sürecin en dip noktası çok aktif ve burada hakikaten çok dikkatli olmamız gereken 2-2,5 aylık bir süreç var. Şubat'ın ortasından itibaren aşıya gerek kalmadan bu döngünün bir şekilde atlatılacağını düşünüyorum. Yani eğer tabii dünya yöneten bu büyük akıl yeni bir virüs akımı çıkartmazsa, hani ona diyeceğim bir şey yok ama çünkü dünya ekonomik olarak büyük bir buhranın içine doğru gidiyor. Bu uzun süre 1971 yılında dünyada ekonomik olarak sistemsel bir döngü ve değişim başladı. Bunun yılı 1971'dir. Ne yapıldı? Doların karşılığında altın sistemden çıkartıldı. Yani her bir doların karşısında rezervlerde ortak para dolardı ve rezervlerde her bir doların karşılığında belli bir ons altın olmak zorundaydı. Bunun yılı ne zaman? Bu sistemden, devreden çıkartıldı.
Evet.
1971'de. Ve dendi ki hayır, doların karşılığında artık bir altın yok.
Aynen.
Tamam.
Amerika'nın karşılıksız para bastığı sürecin ilk başı aslında bu söylediğiniz.
Şimdi sadece Amerika'nın değil, bütün dünyanın, böylece Amerika başta olmak üzere bütün dünya karşılıksız para basmaya başladı. Yıl 1971'den sonra yapıldı. Şu anda aynı döngüyü yaşıyoruz. 1971'deki göstergelerin neredeyse tamamen değil ama çok benzerini, çok yakınını yaşıyoruz. Özellikle 2021'de bunu deneyimleyeceğiz. Bu ne anlama geliyor? Orada başlatılan her neyse ekonomik olarak dünyada bunun artık kapanma süreci var. Ve hepimiz biliyoruz ki bu karşılıksız para basma işi şişti ve artık bir yerde tıkandı. Yani bu artık bilinen bir şey. İşte bunun bedelini ödeme zamanı. Astrolojik ve gökyüzü değerleri olarak.
Şebnem Hanım, ağzıma kadar şey geldi. O zaman dijidolar geliyor yani. Çünkü Powell'ın yani çok hani ne olur böyle araya girmiş gibi oldum ama çok yeni bir açıklaması var.
Evet.
Daha bu hafta artık Amerikan sisteminin dijital bir paraya dönmesi noktasında ki bu şu anda Çin ve İsveç dijital para noktasında bir pilot uygulama başlattı. Yani merkez bankaları, burada bahsettiğim ama hani Bitcoin'den falan bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Fiziksel olarak paraya dokunmayacağız artık. Dijitalleşecek her şey.
Kripto parayla dijital para ayrı bir şeylerdir zaten ve burada tam döngünün ben size tamamlanma sürecini söyleyeyim. 2024. 2024 ile 2026 arasında dijital paraya geçiş tamamlanacak. Bu arada tabii rezervler açısından hani iş ne olur bilemem. Ben ekonomist değilim. Hani onu bilemem. Hani elinizdeki o kadar dolar, o kadar euro, o kadar bilmem ne olacak onu ben bilmem. O benim alanım ve uzmanlık alanım değil. Ben döngünün ne zaman değişeceğiyle ilgili bir hesap yapabiliyorum. Bu hesaba göre de 2024 döngü tamamlanacak bakın.
Evet.
2024 ile 26 arası. Ve şimdi 2020-21 döngüsünde ve özellikle 2021'de 1971'de başlayan bu karşılıksız para basılma, yani merkez bankalarının, bütün dünyadaki merkez bankalarının kafasına göre para basma işinin artık kapanma sürecine girildi. Yani tüm bunlar ne diyor? Önümüzde büyük bir deprem var. Bu deprem jeolojik olabilir, onu konuşacağız. Hani o ayrı. Ama bu deprem aynı zamanda piyasalarla ilgili. Yani 2021'in 2020'nin mottosu pandemi ve bu hastalıktı. 2021'in mottosu da dünyanın büyük bir ekonomik dönüşümüyle ilgili muazzam bir geçişine muhatap olmasıdır. Bu geçiş yaşanacak. Yani bu da tabii önce bir buhran şeklinde gelme ihtimali var. Bununla ilgili göstergeler çok enteresan. Şimdi ne gösteriyor peki bunu? Birincisi Kasım'ın 14-15 Kasım gibi, yani tam Kasım'ın ortasında Mars Retrosu'nun bitmesiyle bir kere ne kadar enerji tutuyorsa bu bırakacak. Yani bu Ekim ayında tutulan enerjiler, epeydir tutulan enerjiler, o bir bırakacak kendini. Yani ne tutuyorsa bunu bırakacak. Ve akabinde 13-14 Kasım civarında, Kasım'ın tam ortasında çok nadir gerçekleşen, 12 yılda bir gerçekleşen, nadir dediğimin ölçüsü de budur, bir etkileşim olacak. Jüpiter-Plüto kavuşacak. Arkasından 20 Kasım'da Jüpiter, şimdi Jüpiter-Plüto kavuşumu ne demek? Plüto büyük bir yıkım demektir. Yani bir şeyin öyle bir yıkılır ki yeniden inşa edilmesi gerekir. Arka planda kapitalizm bitiyor zaten. Plüto da artık Oğlak Burcu'na geçiyor. Tabii ben sideral zodyak kullanıyorum. Gerçek gökyüzü değerleriyle bahsediyorum. Dolayısıyla da burada çok önemli bir nokta var. Jüpiter-Plüto muazzam bir dönüşüm. İnançlar, yayda gerçekleşecek bu. İnançlar, bu sadece dini inançlar değil, inandığımız şeylerle ilgili büyük bir dönüşüm var ve bizim bildiğimiz, gerçek sandığımız, inandığımız şeylerle hayretler içinde kalacağımız muazzam bir yüzleşmeye girmek zorunda kalacağız. Aynı zamanda Jüpiter dünya astrolojisinde paradır. Bolluk ve berekettir. Parayla ilgili muazzam bir dönüşüm var. Bunun ilk döngüsü 2020'de oldu. Bu ikinci kavuşumu oluyor. Bu var. Bu Kasım'ın ortasında. Hemen 20 Kasım'da Jüpiter Oğlak Burcu'na geçiyor. Sideral zodyak, Vedik astroloji, gerçek gökyüzü değerlerine göre. Oğlak kısıtlayıcı bir burçtur. Satürn burcudur. Satürn'le yönetilen bir burçtur. Jüpiter Oğlak'ta düşer. En zayıf haline ulaşır. Niye? Jüpiter bolluk enerjisi Satürnyen bir alanda zorlanıyor. İyi çalışmaz. Bunun anlamı Antik Mısır döneminden beri kıtlık dönemidir. Yani biz kıtlığa ve küçülmeye, darlık dönemine doğru gidiyoruz. Bu resesyon, resesyon diye bahsedilen finans dünyasındaki nokta depresyona dönüşüyor.
Şimdi bir şey dönüşecekse, ha burada hani ben de şey bir tablo falan, bir de beni biliyorlar, hani takip edenler bilirler diyorum ama bakın çok kızdım mesela Ağustos ayından beri bu sürekli insanlara verilen hani olumsuz tablolarına hakikaten çok kızdım.
Evet.
Yani bu dedim ki ne oldu olmadı işte, yani hiçbir şey olmadı ama şimdi bir dönüşümü anlatmaya çalışıyorum. Benim bahsettiğimde bir dönüşüm, bir döngü dönüşüyor.
Başka bir tarafa evriliyor aslında. Düzen başka bir tarafa evriliyor.
Evriliyor. Evriliyor ve bu evrilişte tabii ki hani çok kolay olacak diyemeyiz böyle bir şey için. İşte resesyon, depresyona dönüşüyor vesaire. Bir yandan da Rahu ve Ketu kaderin efendileri diye geçer bizim sistemde. Bunlar da boğa ve akrep aksında ve diyor ki biraz birikimlerine dön. Yani hepimiz 2021'de ve önümüzdeki döngüde bir, Kasım ve Aralık ayında sağlığa dikkat etmemiz lazım. Gerçekten şu kalabalıklarda bulunmamamız gerekiyor. 2 ay yani dişimizi sıkmamız gerekiyor. Şubat'ın ortasından sonra bu işin artık bir tamamlanma fazı olacak. Çünkü bağışıklık artacak ve çok fazla zaten bulaş sayısı da anormal derecede arttı. Bu da normal aslında. Hani bu ikinci dalga son derece normal. Ama mesela ben tedbiren şöyle bir şey yapıyorum. Kendi yaptığımı söyleyebilirim en azından. Gökyüzünü ve astrolojiyi de ölçümleyen biri olarak. 2 gün eğer yoğun şekilde temas etmek durumunda kalıyorsam, işlerim varsa dışarı çıkıyorsam mutlaka 3. gün azaltıyorum bunu. Çekiliyorum. Çünkü bir şekilde bu virüsün en yüksek dozunun olduğu bir süreci yaşayacağız önümüzdeki 2 aylık süreçte. Kalabalıklar bu anlamda risk taşıyor. Yani sosyal mesafe çok önemli. İşte yapmamız gerekenlere, maskemize, şuna buna hani dikkat edeceğiz ve biraz hani yoğun riskli bir alanda durduysak hemen hani geri çekilmemiz lazım. Hatta böyle biraz hani aromaterapiden de bundan faydalanabiliriz. Ben özellikle biberiye ile ilgili araştırma yaptım. Çay ağacı çok bu anlamda hem ciğerleri çok rahatlatır vesaire. Hani tıbbi noktalar dışında kendi incelemelerimden. Ama sonuçta biz 2 ay buraya dikkat edeceğiz. Bu bir. İkincisi Kasım'ın ortasıyla birlikte hem dünyada, yani bizim ülkemiz için değil sadece arkadaşlar, yani bütün dünya için yeni bir döngü var. Tabii biz biraz da buna bir zayıf bir alandan yakalandık. Hani hassas bir süreçte yakalandık. Türkiye'nin transitleri de bu anlamda kolay değil. Dolayısıyla bütün dünyada büyük bir dönüşüm var. Zaten 2021'de hava alanları, hava yolları, turizm sektörü ve bunlarla ilgili yani birinci dereceden hizmet alanları özellikle burası en zorlanan noktalar içerisinde ve burada düşünün milyonlarca binlerce insan çalışıyor vesaire. Dolayısıyla ekonomik olarak da aynı zamanda evet son derece hassas bir döngü içindeyiz ve bu anlamda da gayet dikkatli olmamız gerekiyor. Depremsel noktada baktığımızda, işin jeolojik tarafına baktığımızda, şimdi burada benim bir hesabım var. Ocağın özellikle ikinci yarısı ama Ocak ayı genel olarak riskli.
2021 Ocak.
Evet, 2021 Ocak. Şimdi ne demiştik? Bir şeyin gerçekleşmesi için tutulma. Aynı zamanda bu hem ekonomik noktalarda, ya ben burada aslında Kasım'dan ziyade Kasım'ın sonu aralığı riski görüyorum. Hem ekonomiyle ilgili bu bahsettiğim noktalarda Kasım'ın sonu aralığı riski görüyorum. Çünkü bu tutulma çok enteresan bir tutulma. 30 Kasım'da gerçekleşiyor. Tutulmaların ve yeni ay ve dolunay döngülerinin tamamı öncesinde enerjisini getirir bize. Sonradan değil, önceden. Dolayısıyla biz bunu 20 Kasım'dan itibaren ve 20 Kasım'da Jüpiter Oğlak'a geçiyor. Kasım ortasında Jüpiter-Plüto kavuşumu var. Dolayısıyla orada o tutulma büyük bir, önemli bir hani bu çığ etkisi yaratacak bir şeyin tetiklenmesini yapacak bir noktanın. Bu da en çok ekonomi üstünden, sağlık, ekonomi üstünden. 14 Aralık'ta da önemli bir güneş tutulması var akabinde. Bunlar zaten birbirlerini takip ederler. Yine o da artık boğa akrep aksında. Burası son derece önemli bir noktada. Dolayısıyla da dönüşümler ve değişimler bu süreçte başlıyor. İşte hani Türkiye'nin de işi çok kolay değil. Özellikle vergi sistemleri, dış borçlar, enflasyon açısından ben bugün Türkiye'nin 17-18'de, akşamüstü 17-18'de yaklaşık Türkiye'nin yıllık haritası oluştu.
Tam.
Her yıl bizim kendi doğum günümüzde yıllık haritalarımız oluşur. Türkiye'nin yıllık haritası oluştu. Çünkü bugün 29 Ekim. Canım Cumhuriyet Bayramımız. Tekrar kutlayalım buradan.
Aynen.
Akşamüstü bu oluştu. Şimdi o haritaya baktığımda da iç alanları gösteren noktalarda çok kolay bir yıl bizi beklemiyor bu anlamda. Hani bunda da anlaşmak lazım.
Sesli.
Akabinde benim biraz endişelendiğim nokta Ocak ayında İstanbul içinde geçerli olmak üzere bir depremsel etki var. Plüto Oğlak Burcu'na tam geçiş sürecinde İstanbul haritasının tam 4. evini bir tetikleyecek. Bu da bu anlamda hani yaptığı diğer açılımlarla, hani teknik kısma fazla girmeyeceğim ama bu diğer açılımlarla Ocak ayını, aralığın sonu, ocağın tamamı özellikle 10 Ocak'la 20 Ocak arası daha yoğun olmak üzere biraz bir jeolojik bir hareket ve deprem açısından risk var. İnşallah bunu atlatacağız. İnşallah, bütün kalbimle diliyorum bunu atlatacağız.
İstanbul için bunu söylüyorsunuz özellikle değil mi? İstanbul için.
Özellikle İstanbul için biraz riskli görüyorum ve açıkçası yani aslında dünyanın depremsel ve jeolojik hareketlerinin aktif olduğu bir dönem başladı.
Tamam.
Ve biz yani fay hatları üstünde yaşayan bir ülkeyiz. Bunu unutuyoruz niyeyse sıklıkla. Dolayısıyla sağlam binalar vesaire, işte belki hani sigortalarımız, ev sigortalarımız, şunlar bunlar tedbiren yapılabilir. Onun dışında da bir şey yapabilir miyiz? Yok, yapamayız. <laughs> Yani ne yapacağız? Olacaksa olacak. Bir de 2022 Özellikle Nisan ve Mart ayı depremsel anlamında bilhassa İstanbul için, Marmara bölgesi diyeyim ya da genel olarak bu bölge için riskler teşkil etmiyor diyemem. Hani bununla ilgili bana da çok soru geliyordu. Ben hani önümüzdeki dönemde bu iki dönemi inşallah atlatırsak daha ondan sonrası için daha hani rahat ederiz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi